Saygıdeğer misafirler, kıymetli paydaşlar, değerli basın mensupları, hürmetli hanımlar ve cenaplar. Bizim için bir hayal ile başlayan ve etkisi sınırları aşan TEKNOFEST Azerbaycan'a hoş geldiniz. Bakü'de kardeşlerimizle bir arada olmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyoruz. Kıymetli misafirler, Teknofest'i en iyi anlatan ifadeler takım çalışması, yüksek teknoloji, seferberlik ve inançtır. Dünya ölçeğindeki büyük işlerin hepsini sırt sırta vermiş takımlar başarıyor. Bugün ülkelerin bağımsızlıklarını korumaları ve ulusların kendi kaderini tayin edebilmeleri için yüksek teknolojiye sahip olmanın ne derece önemli olduğunu hepimiz görüyoruz. Modern dünyanın insanlık tarihindeki en büyük ayıpları şüphesiz sömürgecilik ve emperyalizmdir. Bu tehditlerin dünyayı esaret altına almasını engellemenin tek yolu teknoloji geliştirmek ve insanlığın hizmetine sunmaktır. Bunu toplumsal seferberlik ruhuyla gerçekleştirdiğimizde yüksek teknoloji geliştiren bir toplum olma hedefine daha da yaklaşmış oluyoruz. İnanç. Başaracağına inanmayan bir insan nasıl mücadele edebilir? Amacına nasıl varabilir? Tam da bu nedenle tüm bu meselenin özü inanmaktan geçiyor. Aziz bacı ve kardeşler, insanı en zor anda dahi motive eden unsurlar inancı ve hedefleridir. Genç kardeşlerim, ne sorusundan daha çok nasıl ve neden sorularını önceleyin. Merhum babamız Özdemir Bayraktar'ın da bizlere nasihatinde olduğu gibi sizler de hakkı üstün tutmayı yaşam gayesi edinin. İnancımızın rehberliğinde asla pes etmeyin. Güzel ahlak ve etikten ayrılmayın. İnanarak başladığınız işlerde ailenize, ailenizden de öte milletinize, milletinizden de öte insanlığa fayda sağlamayı amaç edinin. İnanıyorum ki eğer bu hususlara değer vererek çalışırsanız yaptığınız işte dünyanın en iyisi olabilirsiniz.
Kıymetli kardeşlerim, tek millet, iki devlet olarak kardeşliğimiz birçok kez sınandı ve şükürler olsun her seferinde gönül bağımız daha da kuvvetlendi. bin dokuz yüz on sekizde Bakü'yü İstanbul'dan ayrı görmeyen Nuri Paşa kumandasındaki Kafkas İslam Ordusu da Karabağ'a hizmet eden yüksek teknoloji milli SİHA'ları geliştiren Türk mühendisleri de aynı ruhu rehber edindi. Bizim de yüreğimizde bir yara olan Karabağ aynı zamanda kardeşliğimizin zirvesidir. Bu vesileyle Karabağ'ı tekrar vatan toprağı haline getiren, zaferin asıl mimarı olan aziz şehitlerimizi bir kez daha huzurlarınızda anmak istiyorum. Ruhlarınız şad olsun. Azerbaycan'da bize çok tanıdık olan bir atalar sözünüz var. Dost yaman günde tanınar. İşte bu ruh sayesinde en yaman günde dahi hep bir aradaydık. İnşallah dünya üzerindeki son günümüze kadar da bir arada olmaya devam edeceğiz. Merhum vatan şairi Bahtiyar Vahapzade'nin de dediği gibi bizler etle tırnak gibi ayrılması mümkün olmayan kardeşleriz. Kardeşliğimizi taçlandıran bu dizeleri de bir kez de birlikte okuyalım. Bir ananın iki oğlu, bir amalın iki golu, o da ulu, bu da ulu. Azerbaycan, Türkiye. İnşallah genç kardeşlerimiz de şanlı sancaklarımızın hiçbir zaman yere inmemesi için birlikte gayret edecekler. Hürmetli kardeşlerim, Teknofest'i dünyaya açarken geleceğimiz ilk yer tabii ki kardeşimizin evi olan Bakü olacaktı.
Teknofest'i çocuklarımızın ve gençlerimizin hayallerinin sınırı olmasın, önlerine engel çıkarılmasın diye yapıyoruz. iki bin on sekizde on sekiz yarışmayla başladığımız TEKNOFEST bugün kırk yarışmaya ulaştı. İnanıyoruz ki on yarışma ve Take Off girişim zirvesiyle başlayan TEKNOFEST, Azerbaycan'da genç kardeşlerimin ilgisiyle giderek büyüyecek. Bu vesileyle Türk uşakları azimleri sayesinde neler başarabileceğini tüm dünyaya gösterecek. Değerli misafirler, başta Teknofest Azerbaycan'ın yürütücüleri olan Azerbaycan Dijital Kalkınma ve Ulaştırma Bakanlığı'yla Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na şükranlarımı sunuyorum. Bu organizasyonun kusursuz olması için emek veren, ter döken, gayret gösteren Türkiye Teknoloji Takımı Vakfımızdaki tüm ekip arkadaşlarıma da huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Sözlerime son verirken başkent Bakü'den Türk kültürünün önemli merkezi Şuşa'ya, Can Azerbaycan'ın her köşesine selamlarımı iletiyorum. Bu vesileyle kardeşliğimizi pekiştirecek bu organizasyonu himaye eden hürmetli Cenab Prezident İlham Aliyev ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere bizlere destek veren tüm kurum ve paydaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Son olarak sizlere Teknofest'in şiarını hatırlatmak isterim. Bir uşak gelsin, bir teyyareye değsin, belki o ülkelerimizi kozmosa götürecek. Bir uşak daha gelsin, o da bir teyyareye dokunsun, belki o da ülkelerimizi müdafaa edecek puaları, teyyareleri hazırlayacak. Derdiniz derdimiz, sevinciniz sevincimizdir diyerek sizleri Allah'a emanet ediyorum. TEKNOFEST Azerbaycan milletimize ve uzandığı tüm coğrafyalara hayırlı uğurlu olsun. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.